Merhaba. Bugün sizlere e, bazı videolarım var ve bazı videolar seyrettireceğim. Şimdi şöyle alalım. Böyle. Şimdi ise bu videoyu seyrettireceğim. கிட்ட <caval67> <moral67> <representatives> அது கம்பியே மொத்தமா சாய போகுதுன்னு நினைக்கிறேன் அது உங்க லென்ஸ் எடுத்து அந்த மாதிரி மாத்திக்கணும் Neler oluyor orada? Acaba? Yedon bildi mama kambi. motorun parçası düştü yere. Mama anda kağıtlı visiri anda kambile battı. oraya <laughs> Ha, başlıyor açılıyor. Aa, yo, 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 nasıl bir şey oldu? Böyle çok garip bir şey oldu bu ne şimdi bu ne şimdi bu ne orada bir şey var gibi bak orada dönüyor şimdi nerede bir şey var ha görüyor musunuz Orada ne var? Dev gibi bir şey gibi. Şimdi kanalıma abone olup sevmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere.